Merhaba arkadaşlar. Bugün otomobil dünyasının merakla beklenen modellerinden birine yakından bakıyoruz, Mazda C X elli iki bin yirmi altı. Mazda'nın kompakt S U V segmentinde yeni bir sayfa açan bu araç, hem tasarımı hem de teknolojiyle dikkatleri üzerine çekiyor. Yani eğer S U V ve crossover seven biriyseniz, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle tasarımdan başlamak lazım. Mazda C X elli, klasik Mazda hatlarını koruyor ama bir o kadar da cesur ve modern bir çizgiye sahip. Ön tarafta büyük, sportif panjur ve keskin farlar hemen göze çarpıyor. Mazda'nın imzası olan Kodo Design felsefesi burada daha da güçlü bir şekilde hissediliyor. Aracın yan profiline baktığınızda, daha kaslı ve geniş omuz hatları var, yerden yüksekliği de biraz artırılmış. Özellikle Türkiye'de şehir içi kullanımın yanı sıra bozuk asfalt ve arazi şartlarında da rahatlık sağlayacak gibi görünüyor. Yan tarafta gözünüze çarpacak bir diğer detay, tavan çizgisinin hafifçe kupemsi bir form alması. Bu sayede araca agresiflik katmadan şık ve modern bir görünüm sunulmuş. Jant seçenekleri ise genellikle on sekiz ila yirmi inç arasında olacak. Özellikle çift renk tavan veya koyu tavan seçenekleri, aracın genç kitleye daha çekici görünmesini sağlayacak. Mazda C X elli iki bin yirmi altının motor seçenekleri de oldukça merak edilen konulardan biri. Mazda, hibrit ve elektrikli teknolojilere ciddi yatırım yapıyor. O araçta Türkiye'de giriş seviyesinde benzinli motor seçenekleri ve hafif hibrit teknolojisi sunulması bekleniyor. Daha üst paketlerde ise tam hibrit ünite veya plug-in hibrit seçeneği olabilir. Bu sayede şehir içi kullanımda yakıt tüketimi düşerken performanstan da ödün vermiyorsunuz. Elektrikli bir versiyonun ise özellikle Avrupa pazarında test edildiği söyleniyor ama Türkiye'ye gelmesi biraz daha zaman alabilir. Araçtan bahsederken off-road yeteneklerini de atlamamak lazım. C X elli sadece şehir içi için tasarlanmış bir S U V değil. Mazda, yerden yüksekliği artırmış ve süspansiyon sistemini dayanıklı hale getirmiş. Yani hafif arazi, köy yolları veya bozuk asfalt gibi şartlarda da dengeli bir sürüş vaat ediyor. Üstelik bazı versiyonlarda yokuş iniş ve çıkış desteği, elektronik çekiş kontrol sistemleri gibi teknolojiler de olacak. Özellikle doğa gezilerini sevenler için büyük bir artı. İç mekana geldiğimizde ise Mazda C X elli, bir S U V'dan beklediğiniz konforu fazlasıyla sunuyor. Artık analog göstergeler neredeyse tamamen dijital hale gelmiş. Orta konsolda büyük, dokunmatik multimedya ekranları var, Apple CarPlay ve Android Auto kablosuz olarak destekleniyor. Malzeme kalitesinde ciddi bir iyileştirme var.
Yumuşak dokulu yüzeyler, şık ambiyans aydınlatması ve ferah bir kabin, aracın premium hissini artırıyor. Arka koltuklarda baş ve diz mesafesi oldukça tatmin edici, bagaj hacmi ise aileler için yeterli seviyede. Peki fiyat tarafında neler bekleyebiliriz? Mazda genellikle fiyat politikasında segmentin ortasında konumlanıyor, yani çok ucuz değil ama sınıfının güçlü rakipleriyle yarışabilecek bir seviyede. Giriş seviyesinin Türkiye'de bir virgül beş milyon Türk lirası civarında başlaması muhtemel, hibrit ve üst paketlerde ise bu rakam artacaktır. Ancak sınıfındaki diğer premium S U V'larla karşılaştırıldığında oldukça rekabetçi bir seçenek sunuyor. Mazda C X elli iki bin yirmi altıyı geçmiş modellerle kıyasladığımızda, aracın hem tasarım hem de teknoloji açısından büyük bir sıçrama yaptığını görebiliyoruz. Önceki C X beş veya C X otuz modellerine göre daha modern, daha güçlü ve daha heybetli bir duruşa sahip. Mazda'nın şehirli S U V kimliğini korurken, bir yandan da doğa ve macera ruhunu araca yansıttığını söylemek mümkün. Sonuç olarak, Mazda C X elli iki bin yirmi altı sadece bir S U V değil, aynı zamanda Mazda'nın gelecek vizyonunu Türkiye pazarına yansıtan bir model. Hem şehir içi kullanım için pratik, hem arazi şartlarında güvenli, hem de tasarımı ve teknolojisiyle göz alıcı. Eğer kompakt S U V segmentinde modern ve hibrit bir seçenek arıyorsanız, C X elli kesinlikle listenizin üst sıralarında olmalı. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Mazda C X elli iki bin yirmi altı hakkında sizin düşünceleriniz neler? Sizce Türkiye'de bu araç popüler olabilir mi? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.